Merhaba arkadaşlar. Şu anda kelebeklerin olduğu bir yere geldik. Tabii ki de kelebek cennetindeyiz. Şöyle bir gezelim. Her yerde kelebek, her yer kelebek dolu.
Kelebeklere dokunmayınız. Geziniz tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Evet, evet, kelebek yakalayalım. Kelebekler burada daha çok uçuyor arkadaşlar. Bakın şu anda görüyorsunuz. Kelebeklere, ay çok güzel, çok güzel. Kelebeklere dokunmayın diyor. Evet, evet. Yakalamak mesele ama çok güzel uçuyorlar. Arkadaşlar bugün sizler için kelebeklerin olduğu yere geldik. Kelebeklerimizin uçuştuğu yere.
Ben de video çeksene.
Evet, kelebekler şu anda uçuyor. Evet, bir tane yakaladık sanki. Evet, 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 evet. Kelebeklerin her yerde olduğu bir yer düşünün ve hepsi çok güzel, çok çok çok. Şu anda hepsi güneşi istiyorlar. Evet, hadi gelin konun bakayım bir elime. Gel, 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 gel. Arkadaşlar burada herkes geziyor. Kelebekleri ziyarete gelmişler. Çok güzel bir yer. Camlar böyle. Şu anda diğer büyük kelebekleri yakalamaya çalışıyorum. Kelebekler neredesiniz? Evet, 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 evet. Koşuyorlar. Buradan da yayınımız bu kadar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.